Alınan Varol'un sağlık durumu iyi.
Migren artık korkulu rüya olmaktan çıkıyor. Baş ağrısı çeken hastaya kulak arkasına lokal anestezik ilaç enjekte edilerek yapılan bu uygulamada baş ağrısının yüzde elli oranında azaldığı görüldü.
Türk bilim insanları kronik migrenin tedavisinde çığır açacak yeni bir yönteme imza attı.
İstanbul'da yapılacak.
Türkiye'de yetmiş sekiz kronik baş ağrısı çeken hasta üzerinde yapılan bir araştırma sonucunda hastaların baş ağrısı yüzde elli oranında azaldı. Sonuçlar Antalya'da düzenlenen kırk dokuzuncu Ulusal Nöroloji Kongresi'nde açıklandı. Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi Nöroloji Kliniğinde görevli Doçent Doktor Levent Ertuğrul İnan, araştırma için yetmiş sekiz kronik baş ağrısı çeken hastanın seçildiğini söyledi.
Büyük oksipital sinir diye bir sinirimiz var. Kulak arkası bir sinir. Bunun lokal anestezik, lokal anestezik dediğimiz şey de bu diş çekerken vesaire kullanılan ilaç. Onun da siniri blokladığımız zaman, yani fonksiyonu azalttığımız zaman haftada bir, dört kez sonra ayda bir ağrılı gün sayısında, şiddetinde ve süresinde bir anlamlı bir farklılık sundu.
Araştırma tıp dünyasında olumlu karşılandı.
Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi